Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sayın Milletvekili. Selamünaleyküm. Can. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Allah. Merhaba, nasılsınız? Nasılsınız? Eyvallah. Nasılsınız? Değil mi? Biraz sitem edeceğiz. Biraz seveceğiz. En sonunda inşallah anlaşacağız. Hakkımızı verdi mi Şile bize?
Yerel seçimde verdi Sayın Başkan.
Yerel demiyoruz biz. Genel seçime diyoruz, öyle değil mi? Bedrettin abi nasılsın? Allah.
Ee, şimdi Sayın Vekilim, siz, ben de, ben de size bir şeyler söylemek istiyorum.
Bülent Fatih Bey.
Ben de bu Bıçkıdere Mahalle Muhtarı olarak halktaki, halktaki tepkiyi söyleyeceğim.
Da.
Muhtar diyorlar, seçim geldi geçti, ne gelen var ne giden, gene gelirler diyorlar. Bunu, bu micazı vermememiz lazım yani. Ara ara köylerimize söylüyor halk yani.
Ne gelen var ne giden. Hiç dolaşmıyor.
Söylüyor halk. Yani onun için ben de dedim ki gideriz söyleriz, gelirler. Onlar bizim abilerimiz, büyüklerimiz. Ama sağ olsun söylüyorlar.
Bize mi söylüyorlar bunu? M H P söylüyor.
M H P değil, genel olarak AK Parti, ne şimdiki hangi parti var söylüyorlar yani.
Şimdi M H P'yi konuşuyoruz. Biz M H P ilçe başkanlığındayız.
Ya şimdi Mustafa zaten bizim çocuğumuz, bizim kardeşimiz. Ona lafımız yok. Benim de kimseye lafım ama halktaki tepkiyi size söylememiz lazım ki bilinse.
Siyasilere tepki diyorsun yani.
Bir arıza varsa o arızayı söylemek lazım ki o ustaya arabanın şu arızası var söylemek lazım.
Sen bizimle ilgili ne var? Onu söyle. Halk ne diyor?
Elinde. Allah razı olsun Sayın Devlet Bahçeli. Tayyip Bey'e saygımız o ama Tayyip Devlet Bahçeli olmazsa şimdi bizim ülkemiz berbat olmuştu. Bunu ben kendim de söylüyorum, halk da söylüyor.
Halk böyle söylüyor değil mi?
Evet, yani sizlere borçluyuz. Önce Allah'a, önce Allah'a, sonra sizlere.
Estağfurullah. Genel başkanımız.
Hiçbir şey gözetmeden dik durdu. Altı parti bir araya geldi, gelmeden o onu kapmak istiyor, bu onu kapmak istiyor. Sayın Devlet Bahçeli daha hiçbir şey yapmadı. Devlet Bahçeli ufak bir şeydi, ben yokum dese ne olur bu milletin hali? Doğrusu bu. Yani buradayım diye söylemiyorum. Genel de, devamlı söylerim ben bunu. Allah hepinizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Yani sadece bizim köylerimizde değil. Dün işte Beykoz'dayız. Ee, yani tapu sorunu var. yetmiş beş yıldır tapusunu alamamış. elli yıldır tapusunu alamamış. Ha, kaçak kat çekmiş, onun tapusu yok. Ya da oturuyor bir binada, onun tapusu yok. Elektrik gelmiş, su gelmiş, doğalgaz gelmiş. Fakat başka hiçbir şey yok.
İstanbul'un temel sorunlarından bir tanesi bu. Bunlara köklü çözümler getirmek lazım. Aslında imar barışıyla bu hedeflendi. Buna biz imar barışı diyoruz ama tam bir barış değil aslında. Onun, e, hükümet de böyle söylemedi. E, etkili adımlar atıldı. Biz iyi niyetli bir şekilde mücadele edeceğiz. Muhataplarıyla bunu konuşacağız. İleteceğiz. Cumhur İttifakıyız ama koalisyon ortağı.
Sayın Vekilim, selamünaleyküm, hoş geldin.
Aleyküm.
Şile'nin köylerini biliyorsunuz, elli yedi tane köy var. İl başkanlığını yaptım dediniz. Burada e, elli yedi köy, altmış iki mahalle.
altmış üç mahalle. altmış iki mi altmış üç mü?
altmış.
altmış iki.
Şimdi bu Şile'nin, Şile'nin, Şile'nin köylerindeki en büyük sorunlardan biri orman.
Aslında aslında altmış iki köy. Evet.
Neden orman? Bizim burada atalarımız gelmiş buraya, buralarda ormanı tıraşlama kesmiş. Şimdi seyretmeye dönüldü. Bu aşağı yukarı sekiz on yıldır var. Not alırsanız da sevinirim. Çünkü ben bunu AK Parti'de toplantıda da dile getirdim. Ee, davet ettiler. Orada da dile getirdim. Çok önemli bir mesele bu. Şile'nin köyündeki yaşayan vatandaşlar bundan muzdarip. Yani seyretmeden dolayı e, ormanın daha kısa ömürlü olduğunu gördük biz. Yani on sekiz yirmi senede bir makta veriliyor. Makta sonucunda komple kesiliyor. Sırayla dönerek bütün köylerde bu uygulama var. Ee, ve vatandaş da bundan faydalanıyor. Devlet de faydalanıyor. Devlet neyinden faydalanıyor? Nakliye kesiyor. Vatandaş da işte İstanbul'un ihtiyacını, fırınların ihtiyacını karşılamak için böyle bir durum var. Bir ikincisi e, Şile'de e, ocaklar var. Şimdi Övezi köyünde bir sıkıntı çıktı. Orada yolla alakalı bir sıkıntı çıktı. E, o güzergahtan araçlar geçemiyor. E, çevremizde fabrikalar var. Kum fabrikaları var. Yani gençlerimiz hep İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da itfaiye girecek, İSKİ'ye girecek, bilmem nereye girecek. Şimdi oraya girmek de zor. Halbuki Şile İstanbul'un en güzel ilçesi. Burada tarım yapılması lazım. İstanbul'a yakın. Yani buna ön ayak olursanız Şile'de sera olur. Benim kendi bölgemde, Oruçoğlu dediğim bölgede bizim köyde sadece üç yüz dönüm arazi köyün altında var. Başında da baraj var. Yani sera olsa, adama destek olsa, tarım destek verse, iki, iki tane sera yapsa bir aile geçinir. Zaten çoğusu emekli. Gençler de İstanbul'a gidiyor. Yani e, bir takım böyle sıkıntılarımız var Şile'de. Bunu söylemek istedim.
Tarım,
Teşekkür ederim abi.
Yani tarıma, özellikle tarım.
tarıma destek.